Nefis yemek tariflerinden kahvaltılık patatesli sosis tarifi. Tavaya 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alınır. Yağ kızdıktan sonra 1 adet küçük küçük doğranmış patates eklenerek patatesler kızartılır. Kızaran patateslerin üzerine küçük dilimlere ayrılmış 3-4 adet sosis eklenir. Birkaç dakika çevrilerek sosislerin de kızarması sağlanır. Daha sonra 1 tatlı kaşığı domates salçası, yarım su bardağı sıcak su, karabiber, tuz, pul biber eklenerek pişmeye bırakılır. 1-2 dakika pişirdikten sonra servis tabağına alınır. Lezzetli bir kahvaltılık tarif. Şimdiden afiyet olsun. Nefis Yemek Tarifleri kanalının önerdiği diğer kahvaltılık tariflere ekrandaki bağlantıları tıklayarak ulaşabilirsiniz. Yeni yayınlanacak videolarımızdan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.